Adresimi biliyorsun. Ne olur ihmal etme. Ara sıra da olsa yazarsan sevinirim. Telefon rehberinden numaramı kaybetme. Aklına estiğimde ararsan sevinirim. Bir akşam meyhaneden geç vakit ayrılırsam, eve dönerken yolda yağmura tutulursam, kendime dikkat etmez bir gün hasta olursam, geçmiş olsun demeye gelirsen sevinirim. Günlerim sessiz geçer, sanki uzay boşluğu. Geceler rüya gibi bir kabus korkunçluğu. Kimselerim yok benim, yap bana bu dostluğu. Bazen kulaklarımı çınlatsan sevinirim. Ben her akşam odamda yalnız oturuyorum. Hatıralara bakıp maziyi anıyorum. Gel altıncı hissimi mahcup etmesen yavrum, kapımdaki zilimi çalarsan sevinirim. Bir mavi elbise giy, kemeri tak beline. Henüz güneş batmadan geliversen evime. Duvardaki asılı sazımı ver elime. En sevdiğim şarkıyı söylersen sevinirim.